Herkese selamlar. Ben Mehdi. Matematik Köşesi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Geçen dersimizde biz bölme işlemi ile ilgili çok güzel sorular hep birlikte çözdük. Ve matematikte dört işlem dediğimiz toplama, çıkarma, çarpma ve bölme konusunu tamamen bitirdik. Ve bu dersimizde sıfırdan matematik serinin sekizinci dersinde artık işlem önceliğine giriş yapacağız. Ve işlem önceliği ile ilgili çok ama çok güzel sorular hep birlikte çözeceğiz arkadaşlar bu dersimizde. Derslerimizi kaçırmamak istiyorsanız abone olmayı unutmayınız. Bir de siz eğer abone olursanız bizi desteklemiş olursunuz. Ve videolarımız faydalı oluyorsa like atmayı da unutmayınız. Şimdi hazırsanız hep birlikte derse geçelim. Evet, şimdi hep birlikte işlem önceliği nedir? İşlem önceliği dediğimizde hangi işlemler daha önce yapılır bir soruda? Ona hemen bakıyoruz. Yani işlem önceliğinin tanıtımını yapıyoruz ilk önce. Evet, işlem önceliği dediğimiz birden fazla işlemin olduğu sorularda önce parantezin içleri yapılır. Daha sonra çarpma veya bölme işlemleri varsa daha da sonra e, toplama veya çıkarma işlemleri yapılır. Arkadaşlar çarpma veya bölme demişiz. Yani arasında bir üstünlüğü yok. İşte ilk çarpma olacaktır, sonra bölme olacaktır diye bir şey yoktur. Ama her, bunlardan önce ilk parantezin içleri yapılır. Sonra varsa çarpma veya fark etmez, sıralaması aynıdır. Ama toplama ve çıkarma yapmadan önce mutlaka çarpma ve bölme varsa onları yaparız. Ve ondan sonra toplama veya çıkarma işlemleri varsa onlara geçeceğiz arkadaşlar. Şimdi bunlarla ilgili birkaç tane örnek çözelim hemen. Evet, şimdi örneklerimize geldik. Birinci örneğimize hemen başlıyoruz. on iki artı üç çarpı dört işlemin sonucunu bize soruyor. Arkadaşlar yapmamız gereken az önce de gördük. Eğer ki çarpma varsa dedik toplama işlemini yapmadan önce çarpmayı yapıyoruz. Yani burada aslında şunu çok e, yapabiliriz. Hani on iki artı üç on beş çarpı dörtten altmış diyebiliriz ama tamamen yanlış oluyor sonucumuz. Şunu şu şekilde yapmamız gerekiyor. İlk önce çarpma varsa çarpmayı halletmemiz gerekiyor. Buradan da on iki gelir üç kere dörtten de on iki artı on iki olmuş oluyor. on iki artı on ikiden de yirmi dört e, gelmiş oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi eğer ki biz toplamayı ilk önce yapsaydık cevap altmış çıkıyordu. Ama doğru cevap yirmi dörttür. Şimdi ikinci örneğimize bakalım. Eksi beş çarpı eksi iki eksi yedi. Burada bir çıkarma işlemi var ama ondan önce bir tane çarpma işlemi var. Dolayısıyla biz işlem önceliği dedik ki çarpma işlemi ilk yapılır. Biz burayı halledelim ilk önce. Eksi beş çarpı eksi ikiden eksi çarpı eksiden artı geldi. beş çarpı ikiden de on geldi. Buraya yazacak olursak on eksi yediden e, basit bir çıkarma işlemi. ondan yedi çıktı. Cevabımız üç olmuş oluyor arkadaşlar. Üçüncü e, örneğimize bakalım hemen. altı çarpı üç eksi iki yukarıdaki örneğe çok benziyor. Ee, çıkarma işleminden önce çarpma işlemi vardır. Biz ilk önce orayı halledeceğiz. Ee, altı çarpı üçten on sekiz gelir arkadaşlar. Eksi ikiyi aynen yazdık. on sekizden iki çıktı. Cevabımız on altı olmuş oluyor arkadaşlar. İşlem önceliği tanıtımını yaparken biz dedik ki çarpmanın bölmeye üstünlüğü yoktur veya bölmenin çarpmaya üstünlüğü yoktur. Ama onunla ilgili bir notumuz var. Şimdi hemen ona bakalım.
Notumuzda diyor ki sadece çarpma ve bölme işlemi olan sorularda soldan sağa doğru işlem önceliği vardır. İşlemler soldan sağa doğru çözülür. Yani şöyle diyelim, eğer ki bir işlemde çarpma vardır, sonra eksi ya da artı ve ondan sonra bölme varsa arkadaşlar aslında fark etmez. İlk bölme yapıp sonra da çarpma yapabilirsiniz ama genel olarak soldan sağa doğru işlemler yapılır. Şimdi göstereceğimiz örneklerde bunu açık bir şekilde göreceksiniz. Evet, az önceki anlattığımız notla ilgili üç tane örneğimiz var. İlk örneğimize hemen bakalım. Demiş ki üç çarpı beş eksi on iki bölü dört. Yine dediğim gibi şuradaki bölmeyi de yapıp sonra bu çarpmayı halledebilirsiniz. Ya da şuradaki çarpma yapıp sonra bu bölmeyi halledebilirsiniz. Ama tek yapmamanız gereken şey arkadaşlar şuradaki çıkarma işlemidir ilk önce. Yani beşten on iki çıkaramazsınız. Çünkü çarpma ve bölme var bu işlemde. Dolayısıyla soldan sağa doğru dedik işlemler çözülür. Ee, soldan başlayalım hemen. üç çarpı beşten on beş gelir. Eksiği aynen yazarız. Çünkü buradaki bölmeyi halletmemiz gerekiyor. on iki bölü dörtten de biliyorsunuz arkadaşlar üç gelir. on beşten üç çıktı. Gördüğünüz gibi çok basit bir şekilde cevabımıza ulaştık. Cevabımız on iki. İkinci örneğimize hemen bakalım. yirmi bölü eksi dört eksi eksi üç çarpı iki. Dediğim gibi şuradaki çarpmayı da yapabiliriz. Sonra buradaki bölmeye geçebiliriz ama soldan sağa doğru yap- yapıldığı için işlemler soldan, yani bölmeden başlayalım hemen. yirmi bölü eksi dört e, şuradan dediğim pozitif bir tam sayı bölü negatif bir tam sayı olduğu için eksi gelir. yirmi bölü dörtten de beş gelir. Eksi beş, şuradaki eksi aynen yazarız. Şuradaki çarpmayı halledelim şimdi. Eksi üç çarpı iki negatif bir tam sayıyla pozitif bir e, tam sayının çarpımıdır. Dolayısıyla oradan da eksi gelir. üç çarpı ikiden de altı gelmiş oluyor. Devam edelim şimdi. Eksi beşi aynen yazdık. Arkadaşlar biliyoruz ki şuradaki parantezi yok etmek için içerideki işaretler dışarıdaki işaret e, çarpılır ve eksi ile eksinin çakışmasından da artı gelir. altıyı aynen yazdık. Ee, sonra baktığımızda eksi beş artı altı olmuş oluyor. İki zıt işaretli tam sayıların toplamıdır. Büyük sayıdan küçük sayı çıktı. altı eksi beşten bir geldi. Büyük sayının işareti pozitif olduğu için cevabımız artı birdir arkadaşlar. Üçüncü örneğimize hemen geçiyoruz. altı çarpı eksi dört bölü sekiz. Ee, soldan başlayalım hemen, yani çarpmadan başlayalım. altı çarpı e, eksi dört pozitif bir tam sayı çarpı negatif bir tam sayı olduğu için eksi gelir. altı kere dörtten de yirmi dört geldi. Bölü sekiz dedik. Aşağıya devam edelim. Eksi yirmi dört bölü sekiz olduğu için, yani negatif bir tam sayı pozitif bir tam sayı bölündüğü için yine eksi gelir. yirmi dört bölü sekizden de arkadaşlar üç gelir. Dolayısıyla cevabımız eksi üç olmuş oluyor. Evet, işlem önceliğin konu anlatımı bu kadar arkadaşlar. Zaten kısa bir konu. Şimdi bir soru e, çözümüne bakalım. Her konuda olduğu gibi soru çözümü yine kolay sorularla başlayacağız ve giderek zorlaştıracağız sorularımızı. Şimdi ilk sorumuza bakalım hemen. Sorumuza baktığımızda otuz iki bölü parantez içerisinde yirmi eksi üç çarpı dört Eksi, eksi dokuz eksi eksi üç işlemin sonucu bize soruyor. Arkadaşlar işlem önceliği dedik ki ilk varsa parantez işleri yapılır, sonra çarpma veya bölme, ondan sonra toplama ve çıkarma işlemleri yapılır dedik. Buraya baktığımızda ilk şu parantezin içini yapmamız gerekiyor. Tabii ki bu parantezin içerisinde yine çarpma vardı. Dolayısıyla ilk çarpma yaparız. Şuradaki çıkarmayı yapmayız arkadaşlar. Sakın şu hataya düşmeyin. Yani buradan yirmi eksi üç on yedi çarpı dört sakın ha sakın yapmayın. Ve ilk şuradaki üç çarpı dördü yapalım arkadaşlar. Şuradakini yazarım otuz iki bölü. Şu parantezi hemen yok ederiz arkadaşlar. Şöyle yapalım. yirmi eksi üç çarpı dört şuradan on iki gelir. yirmi eksi on ikiden de sekiz gelir. Yani otuz iki bölü sekiz. Eksi yazdık arkadaşlar. Şuradaki bölme işlemini yapalım hemen. Eksi dokuz bölü eksi üç. Bir negatif tam sayının bir negatif tam sayının yani aynı işaretli iki tam sayının bölümüdür arkadaşlar. Dolayısıyla artı gelir oradan. dokuz bölü üçten de biliyorsunuz üç gelir. Şimdi devam edelim işlemimize. otuz iki bölü sekiz eksi üç. Şuradaki e, çıkarma işlemini yapmıyoruz arkadaşlar. Çünkü bölme vardı. İlk bölme işlemi dedik. Onu yapacağız. otuz iki bölü dört e, pardon otuz iki bölü sekiz dedik. Oradan dört gelir. dört eksi üçten de arkadaşlar şuradaki eksi üçü aynen yazdık. dört eksi üçten de bir gelir ve cevabımız bir olmuş oluyor. İkinci sorumuza baktığımızda yirmi bir bölü eksi üç parantez içerisinde artı parantez içerisinde yine altı çarpı iki işlemin sonucunu bize soruyor. Arkadaşlar iki tane parantez işleri vardı. İlk şu, şu parantezi halledelim. yirmi bir bölü eksi üç. Pozitif bir tam sayının negatif bir tam sayının bölümüdür arkadaşlar. Buradan eksi gelir. yirmi bir bölü üçten de yedi gelir. Eksi yedi olmuş oluyor. Şu parantezimiz şöyle yazdık. Artıyı aynen yazdık. altı e, çarpı ikiden de on iki gelmiş oluyor arkadaşlar. Negatif bir tam sayı pozitif bir tam sayının toplamı, yani iki zıt işaretli tam sayının toplamıdır burası. Büyük sayıdan küçük sayı çıktı. on ikiden yedi çıkınca arkadaşlar beş olmuş oluyor. Büyük sayımızın işareti pozitif olduğu için cevabımız artı beş olmuş oluyor. Evet, şimdi üçüncü sorumuza baktığımızda e, üçüncü sorumuzda eksi on iki eksi on sekiz parantez içerisinde bölü yine parantezde iki çarpı parantez içerisinde eksi bir artı dört e, işlemin sonucunu bize soruyor. Şurada hemen gördüm hocam ben buradaki çarpmayı ilk yapacağım. O zaman buradaki işlemi yapmayalım çünkü artı demiş. Hayır, tabii ki de yanlış arkadaşım. Biz dedik ki çarpma ve bölmeden önce ilk parantez işleri yapılır. Dolayısıyla biz ilk şuradaki parantez işlemini halletmemiz gerekiyor. Ondan sonra çarpma ve ondan sonra kalan işlemleri zaten yapacağız. Şimdi soldan başlayalım hemen. Şu parantezi hemen halledelim. Eksi on iki, eksi on sekiz. İki tane negatif tam sayının toplamıdır aslında orası. Dolayısıyla eksi gelir. Eksi otuz gelmiş oluyor arkadaşlar oradan. Bölmeyi aynen aşağı yazdık. Şimdi bu parantezi yapmadan önce şuradaki parantezi halledelim. Eksi bir artı dört.
Zıt işaretli iki tam sayının toplamıdır. Yani büyük sayıdan küçük sayı çıkarılır. dörtten bir çıktı üç. Pozitif olduğu için artı üç olmuş oluyor burası. Yani burası artı üç. iki çarpı artı üçten de e, yani iki de pozitif bir tam sayı olduğu için hayli hayli pozitiftir burası. Ve iki çarpı üçten de altı gelmiş oluyor. Şimdi devam edelim. Şu işlemden şu işlem kaldı arkadaşlar. Yani eksi otuz bölü altı kalmış oldu. Eksi bölü pozitif ya da artı, dolayısıyla cevap eksidir. otuz bölü altıdan da cevap beş gelmiş oluyor. Dolayısıyla cevabımız eksi beş olmuş oluyor. Arkadaşım şuradaki anlattığım e, nota dikkat et. Şurada çok önemli bir kritik bir yer vardı. Hani ilk şuradaki çarpma işlemi zaten yapamazsın. Hani parantez işleri daha e, işlem önceliği vardır. Ona dikkat edelim ve bir sonraki sorumuza hemen geçelim. Evet, şimdi hep birlikte e, dördüncü sorumuza bakıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bayağı uzun bir işlemi var. Ve ilk başta tabii ki gözünüzü korkutabilir ama sakın korkmayın. Hep birlikte çözünce ne kadar basit olduğunu göreceksiniz şimdi. E, hocam biz bunu neresinden başlayalım? Bakalım arkadaşlar. Şurada dedik ki ilk parantez içleri yapılır. Dolayısıyla şurada bir parantez içi vardır. Arkadaşlar o parantez içi şurada bir parantez içi vardır ve onun içerisinde bir parantez içi daha. Yani bu şekilde parantez içini kontrol ettiğinizde aslında nereden başladığınız, nereden başlamanız gerektiğini görebilirsiniz. Dolayısıyla biz şuradan başlayacağız işlemimize. Ee, bunun içerisine tabii ki bölmeden başlayacağız. Çünkü bölmenin toplama işlem önceliği vardı. on iki bölü dörtten üç gelir arkadaşlar. üç artı beş sekiz olmuş oluyor. Yani şu parantezimiz sekiz çarpı iki yaparım şu parantezi yok etmek için. Çarpı iki yaptığımızda şu kocaman parantezimiz on altı olmuş oluyor. Şimdi şu büyük parantezi hemen sakince bir aşağı yazalım. altı çarpı iki eksiden dolayı eksi on altı artı yirmi olmuş oluyor. Şuradaki parantezimi yazdık. Eksi eksi iki çarpı dört. Arkadaşlar şu parantez içine baktığımda şuradaki çıkarma ya da toplama işlemi yapmadan önce şurada bir tane çarpmamız var. O çarpma işlemini hemen yapalım hep birlikte. on iki, altı kere ikiden on iki gelir arkadaşlar. on iki pozitif bir tam sayı. Şurada artı yirmi de pozitif bir tam sayı. Dolayısıyla şu ikisini toplayalım. Yani on iki artı yirmiden otuz iki geldi. Eksi on altı. Şunu şu şekilde yazdık hemen. Ee, eksi, eksi iki çarpı dört dedik. Devam edelim. otuz iki eksi on altıdan arkadaşlar orada on altı gelir. Eksi şurada hemen bir tane çarpma işlemimiz vardı ve işlem önceliğinde biz çarpmayı ilk yaparız dedik şuradaki çıkarma işlemini yapmadan. Eksi iki çarpı dörtten negatif bir tam sayı çarpı pozitif bir tam sayı yine eksi gelir. iki çarpı dörtten de sekiz geldi. Ee, şu, şuradaki işleme baktığımızda şu parantezi yok etmek için eksi ile eksinin çarpımı olması gerekiyor. Yani çakıştığım eksi ve eksi çakıştığında artı gelmiş oluyor. sekizi aynen yazdık. on altı artı sekizden de arkadaşlar yirmi dört olmuş oluyor ve bizim cevabımız yirmi dört. Gördüğünüz gibi çok basit bir şekilde sıra sıra e, biz nasıl yap çözmemiz gerektiğini gösterdim ben size. Bak yine böyle uzun soruları ilk parantez işlemi yaparak daha kısa bir şekilde e, kısa bir hale getirebiliriz ve en sonunda çok basit bir şekilde sorumuzu çözmüş oluyoruz arkadaşlar. Şimdi beşinci sorumuza geldik hemen. beşinci sorumuza bakalım. Yukarısında on bölü eksi sekiz artı üç parantez içerisinde artı yedi bölü demişiz. yirmi eksi dört çarpı iki eksi yedi işlemin sonucunu kaç olduğunu bize soruyor daha doğrusu. Arkadaşlar şurada geçen dersimizde sadeleştirmeden de biz gördük ki bu yedileri götüremeyiz. Çünkü artı ve eksi vardı. Yani toplama ve çıkarma işlemleri. Biz dedik ki çarpma olduğunda biz sadece sadeleştirme yapabiliriz. O yüzden bunu bir kenara koyduk. Demek ki burayı çözeceğiz. Şimdi parantez içi gördüm yukarıda. Hemen şu parantez içini yapalım. Dolayısıyla bunu aynen yazalım. on bölü şuradaki parantez içini yapıyorum. Eksi sekiz artı üç. Büyük sayıdan küçük sayı çıktı. beş. Büyük sayının işareti e, negatif olduğu için cevabımız eksi beş artı yediyi yazdık. Aşağıya gelelim arkadaşlar. Çıkarma işlemleri vardı, vardır. Şurada da çıkarma işlemi ama biz dedik ki çarpma işlemi, e, işlemi ilk önce yapacağız. Dolayısıyla şuradaki dört çarpı iki yapalım. yirmi eksi dedik, dört çarpı ikiden sekiz geldi. Eksi yediyi aynen yazdık. Devam edelim. Arkadaşlar toplama işlemi yapmadan önce şuradaki bölme işlemini yapıyoruz tabii ki de. on bölü eksi beşten pozitif bir tam sayı bölü negatif bir tam sayı eksi geldi. on bölü beşten de iki geldi. Yani eksi iki olmuş oldu orası. Artı yediyi aynen yazdık. Devam edelim şurada. Artık şurasında fark etmez arkadaşlar. Biz aslında yirmi eksi sekiz e, sonucunu bulup sonra e, yediyi de çıkarabiliriz. Yoksa şu e, negatif iki negatif tam sayı toplayıp en son yirmi çıkarmış oluyor. Fark etmez, ben e, o şekilde yapacağım. yirmi yazacağım ve şuradaki iki negatif tam sayı toplayacağım. Yani sekiz artı yediden de on beş geldi. Şurası eksi on beş oldu. Devam edelim şimdi. Yukarısı iki zıt işaretli tam sayının toplamıdır. Büyük sayıdan küçük sayı çıktı. Yani yedi eksi iki dediğimizde beş gelmiş oldu. Büyük sayının işareti e, pozitif olduğu için artı beştir. Bölü dedik. yirmi eksi on beşten de biliyorsunuz arkadaşlar beş geldi. E, bölme işlemi konu anlatımını yaparken özellikleri e, anlattık. Dedik ki iki sayı, yani bir sayı eğer ki kendisine bölünüyorsa cevap her zaman ve her zaman birdir. Onun da bir istisnası vardı arkadaşlar. Sıfırın sıfıra bölümünü belirsiz demiştik. Onu da şimdi burada hatırlatalım. Dolayısıyla cevabımız burada da bir olmuş oluyor. Evet, şimdi altıncı sorumuza geldik ve bu dersin yıldızlı sorusu arkadaşlar. Bu soru çok güzel bir soru, çok da önemli bir soru. Hemen sorumuza bakalım şimdi. dört çarpı parantez içerisinde eksi bir artı iki, eksi üç artı dört, eksi beş artı altı ve bu şekilde devam etmiş artı ona kadar. Sonra bölü demişiz arkadaşlar on sekiz eksi beş çarpı dört. Şu parantez içinde dikkat edin, bir eksi bir artı, bir eksi bir artı arkadaşlar. Bunu nasıl yapacağız peki? Yani hepsini teker teker yazacak mıyız? Hayır arkadaşlar, ona gerek yok. Şimdi şuna bakalım, eksi bir artı iki. Şuraya çözdüğümüzde artı bir gelmiyor mu? Yani iki eksi birden bir geldi. ikinin işareti pozitif olduğu için birin işareti pozitiftir, yazmamıza gerek yok. Devam edelim. Eksi üç artı dörde baktığımda yine bir gelir. Eksi beş artı altıya baktığımda yine bir gelir.
Ve artı ondan önce eksi dokuz vardır. Eksi dokuz artı ona baktığımızda yine bir gelmiş oluyor arkadaşlar. Peki kaç tane bir vardır şu parantezin içerisinde? Yani birden başlayıp ona kadar gidiyor ve on tane sayımız var. Her iki sayıda bir tane bir ediyorsa on tane sayı, yani onu ikiye bölmüş oluyoruz ve beş tane bir olduğunu görüyoruz arkadaşlar orada. bir artı bir artı bir artı bir artı bir, beş tane biri topladığımızda da oradan beş geliyor arkadaşlar. Umarım orayı anlatabilmişimdir. Olmadı birazdan tekrar hepsini yazarak anlatacağım ben size. Şimdi sorumuza devam edelim. Altta da yine arkadaşlar on sekiz eksi şuradaki ilk dedik çarpma işlemini yapıyoruz. beş çarpı dörtten de yirmi geldi. Devam edelim şimdi. dört çarpı beş yirmidir burası. Aşağısı da e, on sekiz pozitif bir tam sayı eksi e, yani negatif bir tam sayı toplamı. Dolayısıyla büyük sayıdan küçük sayı çıkar. yirmi eksi on sekiz yaptığımızda iki gelir. Ama e, yirminin işareti negatif olduğu için eksi iki olmuş oluyor. Pozitif bir tam sayı negatif bir tam sayı bölümü cevabımız negatiftir. yirmi e, bölü ikiden de arkadaşlar biliyoruz ki cevabımız on oluyor. Ama eksi on olmuş oluyor şuradaki negatiften dolayı. Şimdi arkadaşlar bir daha şurayı ben size anlatacağım. Böyle yazalım e, uzun uzun. Eksi bir artı iki e, eksi üç artı dört eksi beş artı altı eksi yedi artı sekiz eksi dokuz artı on dedik. Şöyle yazdık. Şimdi şurayı silelim şöyle. E, şurayı sildik hemen. Eksi bir artı iki dedik arkadaşlar. Şurayı çözdüğümüzde bir gelir. Eksi üç artı bir e, artı dört dedik. Şuradan da bir geldi. Yani dörtten üç çıktı. bir, dördün işareti pozitif olduğu için yine bir olmuş oluyor. Yani artı olmuş, onu da yazmamıza gerek yok. Eksi beş artı altı dedik. bir geldi yine. Eksi yedi artı sekiz dedik. bir geldi. Eksi dokuz artı ondan da bir geldi arkadaşlar. Biliyorsunuz ki hepsinin işareti artıdır bunların. Ee, biz gerek yok diye yazmak dolayısıyla artı tane yani e, artı bir ama beş tane bunları topladığımızda beş olmuş oluyor ve şuradaki beş de oradan geldi arkadaşlar. Onu ben e, şu şekilde açık bir şekilde size yazdım ve buradan da yaptığımızda cevabımız eksi on olduğunu görmüş olduk arkadaşlar. Evet dostlarım, bugünkü dersimiz bu kadar. Bu dersimizde işlem önceliğinin hem konu anlatımını yaptık hem soru çözümünü yaptık ve çok ama çok güzel sorular hep birlikte çözdük. Özellikle altıncı soru çok güzel bir soruydu ve ben çok beğendim. Eğer ki derslerimizi kaçırmamak istiyorsan ve derslerimizi takip etmek istiyorsan abone olmayı unutma. Videolarımızı da beğeniyorsanız like atmayı unutmayınız. Bir sonraki dersimiz kadar kendinize dikkat edin. Görüşürüz.